Herkes indikten sonra alabiliyoruz. Onun haricinde maalesef.
Yeni dönemde ben çokça seyahat ediyorum. Yine bir uçuş öncesi bu videoyu çekiyorum. Antalya Havalimanı'ndan Sun Express'le İzmir'e uçacağım. Hatta uçuş öncesi veya sonrası kokpite girip kaptanlara da bir merhaba diyeceğim sizler için. Şimdi genel olarak hem de koronavirüs salgınından sonra işinize yarayacak altın değerinde 5 tane tüyo vereceğim size. Hepsine başlamadan önce size de şunu sormak istiyorum. Uçak yolculuğu yapmayı seviyor musunuz? Ya da pandemide mesela uçak yolculuğu yaptığınızda siz nelere dikkat ediyorsunuz? Bunları yorumlara yazmanızı rica ediyorum arkadaşlar. İlk olarak maalesef artık asosyal bir hale geldik. Yani bu ne demek? Kalabalıklardan kaçıyoruz ve insanlarla yan yana gelmekten imtina ediyoruz vesaire. Buna seyahatte de dikkat etmemiz lazım. Mesela bana sorarsanız mümkün olduğunca en böyle popüler olmayan saatlerde seyahat etmek lazım. Mesela resmi bir işimiz yoksa bir yerde ya da seyahat tarihimizi kendimiz seçebiliyorsak sakin olan bir zamanda sakin olan bir uçuş almak lazım. Mesela ben Antalya'ya geldiğim zaman sabahın körüydü. İşte kocaman uçakta 80 kişi vardı. İşte uçağa bindik ve uçağın içinde kaybolduk. Kimse kimseyi görmedi neredeyse. Bu çok iyi bir şey koronavirüs salgını için. İkinci olarak mümkün olduğunca az yüzeyle temas, az kişiyle temas. Bunun için de en önemli şey mobil uygulamaları kullanmak. İşte mesela ben şimdi hatta bilet alacağım. Sun Express'in yeni güncellenen mobil uygulamasına gireceğim. Size de göstereyim. Yani bunları kullanmak çok zor değil. Sandığımızdan çok çok daha kolay. İzmir biletimi alacağım. Bunun arkasından şunu da söylemek lazım. Şu bileti alma işini bir halledelim hemen. Bir saniye. Evet, şimdi 9.35 uçağa bakıyoruz hemen. Şimdi bileti alayım, ondan sonra bir şeyden daha bahsedeceğim sizlere. Şimdi burada tabii kişisel bilgilerim var. Bunları sizlere çok göstermek istemiyorum ama. Bu arada HES kodu olmadan seyahat edemiyoruz biliyorsunuz. Kaymakamlığa bile giremiyoruz. Seyahati bırak. Hiçbir işimizi yapamıyoruz HES kodu olmadan. HES kodunuzu mutlaka alın. Şimdi hemen 9.35 bir kişi ödeme işlemine devam diyorum. Evet, uçuş rezervasyonu başarıyla tamamlandı. 9.35. Şimdi biletimi buradan aldım. Bir de şöyle bir şey var. Check-in işlemi var. Yani check-in işlemi uçağa bineceğim artık. Bunu kesinleştirmemizi sağlayan bir işlem ve benim içinde laptopum olan çantam sürekli yanımda. Ve hava yolları bunu uçaklara kabul ediyorlar ekseriyetle. Buna bir zorluk çıkartmıyorlar ama içinde laptopunuz varsa. Ama el bagajı vesaire uçuşlara alınmıyor ne yazık ki. Bunun için de check-in'inizi mobil uygulamadan yapıp sıra beklemeden havalimanına geldiğinizde özel kontuardan valizinizi hemen teslim edebiliyorsunuz. Online check-in'e özel olarak ayrılmış yerlerden. Ben başka bir şeyden bahsedeceğim şimdi size. En ön sıra veya işte kanat hizasındaki acil çıkış sıraları pandemi süresince mesela benim için parlayan yıldız oldu. Ben her uçuşumda neredeyse en önde seyahat ediyorum veya kanat hizasında oturuyorum. Bu check-in'de denk de gelebiliyor.
Çok düşük ihtimal. Onun haricinde mobil uygulamadan yine satın alabiliyorum. Yani bunu pandemi süresince biraz sağlığım için, sağlığıma yaptığım bir harcama olarak görüyorum. Dördüncü maddeye geldik. Uçağa binerken bazen uzun sıra olabiliyor işte boarding esnasında. Çünkü bir uçak 180-200 kişi alıyor. Burada biraz sosyal mesafeye kendimizin dikkat etmesi gerekiyor. Uçağa bindikten sonra da koltuğum benim yaşam alanım. Yaşam alanımı terk etmiyorum uçakta. Yani çünkü mümkün olduğunca demin sabahtan beri söylediğim az temas, az yüzeyli temas. Bunlar çok önemli. Maskemi uçuş boyunca eğer su falan içmeyeceksem çıkartmıyorum. Yanımda yabancı bir yolcu varsa hemen yan komşum. Ona doğru dönüp ben çok konuşma taraftarı değilim. Yani bir şeyler sorulacaksa da çok böyle şöyle çaprazdan falan soruyorum. Yani direkt böyle face to face, yüz yüze değil de, çünkü ne olur ne olmaz maske var ama ben yine de insanları riske atmak istemiyorum. Dediğim gibi Sağlık Bakanımızın bahsettiği bir konu var ya, siz kendiniz virüsü taşıyormuş gibi hareket edin diye. Ben böyle davranıyorum ve bugüne kadar böyle bir şekilde kaçtım koronavirüsten. Yani herhalde 20-30 tane uçuş yaptım. Sizlere de en büyük tavsiyem bir olur. Ben şimdi uçuşa geçiyorum. Uçuştan sonra kokpitte görüşeceğiz. Bu benim için yaklaşık 40 dakika 50 dakika falan olacak. Sizin için 4-5 saniye falan. Hadi bakalım. Evet, şimdi İzmir'e doğru giderken bir ön tarafa geldim galiba. Amir merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, sağ olun. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yani önlemler falan fevkalade.
Teşekkür ederiz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Maskelerimizi asla çıkarmıyoruz. Eğer bir yolcu burnun dahi açıksa kapattırmaya çalışıyoruz. Dezenfektan mendiller veriyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz bu konuda.
Şimdi benim hissettiğim kadarıyla bir uçak hız kesti, alçalmaya mı başlıyoruz?
Aynen öyle. Şu an alçalıyoruz.
O zaman ben kovulmadan yerime gideceğim.
<laughs> Estağfurullah. <laughs> Yok yok, estağfurullah.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Herkesi bekliyoruz.
Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz kaptanım. Biz de sizlere de merhabalar.
Merhabalar.
Şimdi kaptanım şeyi soracağım. Yani bu pandemi işleri nasıl oluyor? Yani neler değişti sizler için?
Ya bizim uçuş tabii operation ve kişisel yaşam tarzımızda büyük değişiklikler oldu ama operation olarak anlatacak olursak bir sürü bizim Covid-19 ile ilgili procedure'larımız, usullerimiz geldi.
Hı hı.
Bunun için özellikle hijyene çok önem veriyoruz. Bizim şirket olarak çok önem veriyoruz. Uçucular açısından çok fazla değişiklik olmadı. Sadece kabin gördüğünüz gibi sürekli maskeleri takıyor. Onunla görev yapıyoruz.
Anladım. Peki Murat Kaptanım. Hemen First Officer'ımıza dönmek istiyorum. Kaptanım siz nasılsınız? Merhaba. İsminizi bahşeder misiniz?
İsmim Buse Köksal, merhaba.
Merhabalar. Siz neler söylemek istersiniz bu genç kızlarımıza?
Valla yani yavaş yavaş artmaya başladı kadın popülasyonu ve ben çok destekliyorum. Her gördüğüm yolcu olarak da bazen geliyor anonslarımı duyup kızlar geliyor öyle.
Hı hı.
Çok yardımcı olmaya çalışıyorum. Hayallerini peşinden devam etsinler, koşsunlar istiyorum. Çünkü benim çocukluk hayalimdi.
Siz ne kadar zamandır uçuyorsunuz?
Benim 2 yıl oldu başlayalı.
Hayırlı olsun.
Aynen. Eğitime beraber başladık hocamla. Şimdi normal açıyoruz.
Peki Murat Hocam, bu şimdi ben mesela rica ettim, geldim, beni kırmadınız. Teşekkür ederim. Normalde yolcularla aranız nasıl? Böyle uçuşların arasında sizi darlıyorlar mı? Böyle gelmek istiyorlar mı?
Yok. Tabii gelmek isteyen çok var ama bu hem bizim şirket prosedürlerimiz, usullerimizi hem de sivil havacılık olarak maalesef almıyoruz.
Kokpite. Hı hı.
Uçuş esnasında almıyoruz. Ama bazen özellikle ben de gençleri havacılığa özendirmek için indikten sonra gençler olduğu takdirde en sona kalmalarını rica ediyorum. Ondan sonra tabii gerekli hijyen kurallarımızı sağlayarak gençler uçağın içini çok merak ediyor. Onları gösteriyorum. Özellikle genç havacıları yetiştirmek ve onları heveslendirmek anlamında. Ama bunlar tamamıyla yerde oluyor.
Ya. Hı hı.
Kesinlikle uçuşta maalesef kokpite hiç kimseyi alamıyoruz.
Şey nasıl oldu peki Murat Kaptanım? Şimdi vaktinizi de çok almak istemiyorum ama uzun süre uçuşlardan uzak kaldık. O geri dönme nasıl oldu? Yani özlediniz mi? Ne kadar özlediniz?
Tabii, özellikle 27, ben baktım 27 Mart'ta en son uçmuşuz. Ondan sonra Haziran'a kadar, 21 Haziran'a kadar uçamadık tabii. Hepimiz yerdeydik uzun bir süre.
Çok uzun bir süre.
Hayatım boyunca ben 1983'te başladım uçuşa. Uzun bir süredir hava kuvvetlerinden beridir uçuyorum. İlk defa bu kadar uzun bir süre yerde kaldım. Gerçekten çok zor. Uçmayı seven, uçmaya alışmış ve yoğun bir tempoda olan bizler için bu süre çok fazlaydı. Ama bu sürede bizim kendimizi yenilememize sebep oldu. Aslında bir yerde iyi de oldu. En azından bütün prosedürleri, her şeyi tekrar tekrar gözden geçirmek durumunda kaldık. Ve en önemlisi de ailemize daha fazla zaman ayırdık. Bu sektörde çok korkutmak gibi olmayayım ama genelde özel hayatınızı ve ailenize olan zamanınızı biraz kısıtlamak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu pandemi dönemi bizim bu açımızdan çok yardımcı oldu. Bir yerde kendimizi yeniledik, öyle söyleyeyim.
Krizi fırsata çevirdik gibi diyebiliriz.
Aynen, aynen tabii. <laughs>
Peki Buse Kaptanım, sizin için nasıl oldu? Zor oldu mu? Şimdi başlayalı 2 yıl oldu. Eyvah, şimdi 7 aydır yerdeyiz. Nasıl geçti bu süreç?
Yani evet, endişe vericiydi çünkü önümüzü göremedik. Hobiler edindim, kitap okudum bol bol. Aslında dinlendik yani birazcık bu dönemde.
Eğitim hiç bitmiyor gerçi, değil mi sizlerde?
Eğitim hiçbir zaman bitmiyor. Evet.
Bizlerde hiçbir zaman bitmiyor. Havacılık eğitim zaten. Yani hani ben bu işi bitirdim artık bitti deme şansımız hiç yok. Sürekli usuller değişiyor, sürekli kitaplarımız değişiyor, sürekli havacılık değişiyor. Havacılık dinamik bir sektör biliyorsunuz. Dolayısıyla kendinizi update etme açısından Sürekli olarak ders çalışmak zorundasınız. Kendi bilgilerinizi yenilemek zorundasınız. Bizim tabii 6 ayda bir de simülatörlerimiz var. Bunlar bizim sınavlarımız. Hem kitap hem de uçuş anlamında sınavlara giriyoruz, sınavlar yapıyoruz. Bunlara biz de giriyoruz öğretmenler olmamıza rağmen. Dolayısıyla kendimizi sürekli yenilemek ve bilgilerimizi sürekli tazelemek zorundayız. Yeni gençlere özellikle şunu söylüyorum. Pilot olmak istiyorsanız çok ders çalışmaya hazırlıklı olun ve düzenli ders çalışmaya devam edin.
Hocam onu bir kameraya doğru alalım bak. <laughs> Arkadaşlar hocamdan...
Arkadaşlar ciddi söylüyorum. Ciddi şekilde ders çalışmanızı öneriyorum. Ciddi şekilde İngilizce de çalışın. İngilizceniz iyi olması çok büyük bir avantaj. Ama geldiğinizde havacılık çok güzel bir meslek. Hepinize tavsiye ediyorum. Ama çok ders çalışmaya hazırlıklı olun ve bu hayatınız boyunca sürecek. Çocuklarınız bile diyecek ben 60 yaşındayım nacizane, baba hala mı ders çalışıyorsun diye. Evet, hala ders çalışıyorum.
Hocam maşallah hepinize emniyetli uçuşlar diliyorum. Bu arada çok önemli bir soru soracağım. Take Off Channel'ı takip ediyor muyuz?
Take Off Channel'ı sizden sonra takip etmeye başladım. Bundan sonra da abonenizi de oldum.
Abone oldunuz değil mi kaptanım?
Abone olduk. Abone oldum.
Siz kaptanım?
Ben takip ediyordum zaten, biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Şimdi tek tek topluyorum diyorum işte. İnanmıyorlar bana. Tekrar beni buraya kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Vaktinizi çok daha fazla almayacağım. Sizlerle tanışmak benim için şerefti. İnşallah başka bir uçuşta karşılaşırız veya bir daha geniş zamanda sizlerle sohbet ederiz.
Tabii biz de çok memnun olduk sizleri gördüğümüzde, siz genç arkadaşlarımıza. Size de başarılar diliyorum. Hem kanalınızda hem de yaşamınızda hem de iş hayatınızda.
Teşekkürler. Bir kameraya doğru el sallayalım ve bitirelim.
Hadi bakalım.